Babişko, şu televizyondakilere bakar mısın? Ne kadar acayip. Gece gece niye güneşleniyorlar ki?
Hı? Heh. Sen güneş gözlüğü taktığın için sana öyle geliyor olmasın.
Nasıl yani?
Gözlüklerin diyorum.
Ay, <laughs> gözümde olduğunu sürekli unutuyorum. O kadar rahat ki.
Ve bir o kadar da çirkin.
<laughs> Gerçekten de gündüz güneşleniyorlarmış. Bu gözlüklerle bana gece gibi gelmişti.
Ha, bu arada sakın unutma. Senin için hazırladığım büyük doğum günü sürprizin için yarın öğlen on iki gibi evden çıkmamız gerek.
Tamam, öğlen çıkalım ama nereye gidiyoruz hayatım?
Söyleyemem. Eğer söylersem o zaman sürpriz olmaz ki. <laughs> Sakın unutma. Bunun annenin geçirdiği en güzel doğum günü olmasını istiyoruz.
Evet, en güzel doğum günü olacak. Ona hemen bir hediye almam lazım. Ama, ama ne hediye alacağım? Hmm, buldum. Hediye katalogları. Iı, korkunç. Iı, iğrenç. Hayır. Of, çok kötü. Hmm, bundan da bir şey çıkmadı. Bu olmaz. Bu da olmaz. Bu da, bu da, bu da, bu da, bu da, bu da, bu da.
Hop hop hop, yavaş yavaş.
Kataloglarda toz içindeymiş. Ellerim hep toz oldu.
Aa, aa, limon. Uzun uzun uğraşarak yaptığım kulemi yıktığına göre ne aradığını sorabilir miyim?
Annem için hediye arıyorum ama hiçbir şey bulamadım.
E, çok kolay. Ona büyük, e, kocaman, devasa
Ee? Evet. Evet, evet, evet.
bir kutu şeker al.
Doğum günün kutlu olsun anne.
Ah limon, bu harika. <laughs> Hayal bile edemeyeceğim kadar güzel bir hediye. Çok teşekkürler.
Ben bile bu kadar iyisini bulamazdım.
Zeytin, annem şeker sevmez ki. O sadece sağlıklı yemekleri sever.
Harika. O zaman bütün şekerleri bana verir, ben yerim.
Zeytin, biraz şeker ister misin sen de?
İstemez miyim? Hepsini istiyorum Çıt Çıt teyze.
İyi de <laughs> annem kimsenin şeker sevmesini istemez ki.
Ya. Peki ya dondurma?
Of Zeytin, ne dondurması? Hediye almam gerekiyor diyorum sana, hediye.
Tamam tamam, dur bir düşüneyim.
Ee,
Buldum.
ne buldun?
Ona ne istediğini sor.
Evet, bu iyi fikir.
Ama sorarken sakın çaktırma, tamam mı?
Tamam tamam. Anne, hayatta en çok istediğin şey ne?
Niye sordun?
Şey, e, ödev için. Doğum gününe hiç ilgisi yok.
Hmm. Hayatta en çok istediğim şey dünyada barış olması.
Şey, başka bir şey yok mu?
Dünyadaki herkesin bu gezegeni önemsemesini ve bu sayede her canlının mutlu ve sağlıklı bir yaşam sürmesini isterdim.
Ee, peki bunu nereden alabilirim?
İyi. Hey Limon.
Ne oldu Zeytin?
Annenin gözlükleri gerçekten çok çirkin.
Buldum, buldum.
Tuttum, tuttum.
Yaşasın, yaşasın. Annemin gözlüklerini güzelleştirdiğimde bu en güzel doğum günü hediyem diyecek. Acele et Zeytin. Uf, niye çıkmıyor bu taş? Ee, Ay, kırıldı.
Uyuyakalmışım. Ay, neredeyse öğlen olmuş. Gözlüğüm nerede? Nereye koydum acaba?
Bir sonraki trafik ışığından sonra bir yol ayrımı göreceksin. Oradan sola dön ve otobana gir.
Tamam babişko. Güneş amma da parlak. Gözlerim kamaşıyor. Keşke güneş gözlüğüm yanımda olsaydı. Yolu görmekte zorlanıyorum.
İşte yol ayrımı. Sola sap, sola sap, sola diyorum. Oh, neyse. Hoplaya zıplaya da olsa geldik.
Yolu biraz uzattık ama sonunda buradayız.
Oo, olamaz. Sanırım sürpriz parti için biraz geç kaldık.
Benim hatam. Güneş gözlüğümü bulabilseydim bunlar başımıza gelmezdi ve bu kadar da geç kalmazdık.
Ama gözlüğünü bulamamam benim hatam. Doğum günün için onu güzelleştirmeye çalışırken kırdım. <laughs> Güzelleştirmek için bile olsa senden izin almalıydım.
<laughs> Evet almalıydın. Ama aslında farkında olmadan bana büyük iyilik yaptın. O gözlük o kadar rahattı ki çıkarmayı hep unutuyordum Limoncum. Ve her şeyi daha karanlık görüyordum. Aa, burası niye bu kadar karanlık? Ay, ah! Ayrıca güneş gözlüğüm biraz da çirkindi.
Sadece biraz mı?
<laughs> Neyse, çok ince düşünmüşsün Limon. Ve önemli olan da düşüncedir.
Gerçekten mi?
<laughs> Doğum günün kutlu olsun Çıt Çıt teyze.
Ah, çok teşekkürler Zeytin. Aa, nedir bu?
Bu bir düşünce.
<laughs> Ne kadar da düşüncelisin.
Evet öyleyimdir.
Durun durun bekleyin. Tamamdır.
Ah, <laughs> Limon, bu çok güzel. Ayrıca çizdiğin güneş gözlüğünü de çok beğendim. Hemen bundan bir tane almalıyım. Ha?
Beğendiğine çok sevindim anneciğim.
İşte güzel düşünce diye ben buna derim.
Zeytin, neden sürekli duruyorsun?
Gıcıko etrafta mı diye bakınıyorum. Her yerden çıkabilir.
Gıcıko mu?
Evet, Gıcıko. Hiç arkadaşı olmadığı için biraz sinirli. Bu yüzden de her gördüğünü korkutuyor.
Ay!
İyi misin Limon?
Sanırım iyiyim. Böyle mi korkutuyor?
Hı hı. Evet.
Hiç arkadaşı olmamasına şaşmamak lazım. Hmm, çok güzel. Ah, kendime su almayı unuttum. Hmm.
Limon, galiba Gıcıko seni korkutmayı sevdi.
Harika bir haber.
Hey!
Ay!
Sakin ol. Benim Zeytin. Korkuttu mu seni?
Evet, çok korktum Zeytin. Gıcıko sessizce geldi zannettim. Kötü sürprizler yapmayı seviyor.
Haklısın. Hadi şuraya oturup dinlen biraz.
Tamam.
Ay, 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 ay.
Yarın görüşürüz.
Bundan sonra buradan hiç çıkmayacağım. Hep battaniyenin altında saklanacağım.
İyi de tüm eğlence dışarıda.
Umrumda değil. Heh.
Hı, nasıl istersen.
Teleskopu nereden buldun?
Akön pokön yaptı. Ayrıca bu sıradan bir teleskop değil. Görmek istediğin her şeyi gösteren, uzayan, kıvrılan bir teleskop.
İyi de bu kadar özel bir teleskopa neden ihtiyacın var anlamadım. Ne görmek istiyorsun ki?
Mesela annenin akşam yemeği için ne yaptığını görmek istiyorum. Eğer patlıcan yemeği yapmışsa bir bahane bulup kaçacağım. <laughs>
Hı. Şimdi de bir tutam tuz ekle.
Hı hı, ekliyorum.
E, fazla koydun galiba. Birazını geri mi alsan?
Ay, çok geç çözüldüler bile.
E, bence kaşıkla birazını geri alabiliriz.
Babişko, tuzlar çözüldü diyorsam çözülmüşlerdir. Hem ayrıca yemeği de ben yapıyorum. Biraz geriye gider misin lütfen?
Heh. Hı, hı. E şimdi oldu mu?
Biraz daha geriye doğru.
Hı, hı. Peki şimdi nasıl?
Şahane. Orada kal bence. Ah bak kafamı karıştırdın. Seninle konuşurken patlıcanları doğramayı unuttum.
Oo, yemekte patlıcan var. Ben kaçar.
Bekle dur, ben de bakacağım. Ama mutfağa değil.
Ne görmeye çalışıyorsun?
Gıcıko'nun beni korkutmak için neler planladığını görmeye çalışıyorum Zeytin. Hmm. Ee, hmm, bayağı zaman alacak gibi.
Evet, çünkü Gıcıko şehrin öbür ucunda oturuyor. Buraya bayağı uzak.
Hey, buldum Gıcıko'yu.
Hı? <laughs> Çok güzel oldum. Hmm. Ha? Bu da ne?
Eyvah, beni gördü.
Hop!
Ha? Limon?
Evet Gıcıko.
Bu gördüğüm en şahane oyuncak. Seninle de en yakın arkadaş olduğumuza göre...
En yakın arkadaş mı dedin?
Evet, en yakın arkadaş. Bu güzel oyuncağı başkalarının dalgın anlarını yakalamak için kullanacağız. Yalnız ve dalgın yakaladığımızda da...
Aa!
Be! Kasabadaki herkesi korkutacağız. Anlaştık mı en yakın arkadaşım?
Aa!
Uğradığın için teşekkür ederim. <laughs> Sonra görüşürüz. <laughs> Hoşça kal. Oh.
Buna pişman olacaksınız.
Zeytin, Gıcıko şimdi çok sinirlidir. Eminim beni eskisinden daha çok korkutacak.
Hayır, korkutamayacak. Çünkü sana yardım edeceğim. Aa! Hey! Herkes beni dinlesin. Şu andan itibaren benim dışımda kimse kimseyi korkutmayacak. Özellikle de limonu. Anlaşıldı mı?
Gıcıko ile ilgilendiğin için teşekkürler Zeytin.
Sorun değil limon. Ha bu arada bir şey daha var.
Nedir?
Aa, niye korkmadın?
<laughs> Sen olduğunu görüyorum da ondan.
Of!
Çok tahmin edilebilir bir şakaydı.
Ya hayır değildi.
Tahmin etmeseydim korkardım zaten.
Hiç de öyle değildi.
Öyleydi işte.
Ya hayır.
Öyleydi.
Of, o kadar da hazırlanmıştım ya.
<laughs>